Ama adam olabilir ha, dikkat edin.
Boş boş. Araç aşağıda bir motor var.
Lan. Oğlum iyi. Baygınım baygınım. Pikleme baygınım.
Tamam mı? Biz varız, boş ver.
Kanka iki baygın, üç kişiler biliyor musun? Ona da body yedi lan. Bu da gitti body yedi ya.
Thank you.
Canım oyundayım.
Enerjim var mı?
Ah be. Var var.
Can, Can abi.
Ah.
Ya kaşar.
Hiçbirinin kaskı maskı yok ya.
Helal helal. Orospu çocuklar, tövbe estağfurullah.
Kanka son son mermim, tamam mı? Son mermim arabada giderken headshot attı.
Gördüm. Ben de vurdum giderken arabadan.
Marked
Biri daha
Kişi kaldı.
an open door.
geçti oraya.
Ha bu arada bunların şeyi yok ya, haberiniz olsun.
Buradaki çıkmış ha.
Ee, kaskları falan yok bunların.
Evet evet. Bunlar patates oldu ya.
Arka taraf çıkmış.
Patates patates. Eğer alan dışı olsaydım var ya oynardım oraya ya. Ah, ah. Neyse iyiyiz iyiyiz.
Aracı dönüyor.
Daha bak yeleğimde kasımda hasar yok ha. Kaşar seni. Yedi bir tane.
Sola gel böyle.
Şurada.
Marked a location.
Senin sen nereden geldin? Diğeri de solda yatıyormuş ya.
Arkadaş gidiyor.
Ha. Çok iyi oldu. Baygınım ben.
İçeride.
Marked a location.
Geçiyor lan, geçiyor geçiyor geçiyor.
Ah lan kar doksan sekiz vurdum
Düşmedi be.
Marked a location.
ha ona.
Thank you.
Abi sizin üstten bakmanız lazım. Adam şu kayanın arkasında.
Marked a location.
Nasıl bayılmadın la? Ramazan yemin ediyorum var ya.
Marked a location.
Bıyıklar.
Tam köşede.
Nasıl bayılmadı lan o?
We are number one.
Biraz beklesem var ya tava atacaktım.
Hiç görmedim kanka. Söyleseydin.
<laughs>
Hazır veriyorum. Başlayın, buradayım.
Tamam.
Victory belongs to us.
Nasıl bayılmadı lan o? Kaç tane A V P'de amına koyayım? Vay.